Sanat Kritik sunar. Yaz sıcağında bir esinti. Ahmet Hamdi Tanpınar. Dergah Yayınları'nın katkılarıyla. Podcast görselleri için İstanbul Üniversitesi Türkiyat Araştırmaları Enstitüsü'ne, jenerik müziği ve teknik altyapı için Ömer Şahin'e teşekkür ederiz. Editör Seval Şahin.
Sezen Ünlüönen anlatıyor. Huzur'un Sabih'i.
Merhabalar, ben bugün size Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Huzur romanındaki bir yan karakterden bahsedeceğim. Bu karakterin adı Sabih Bey ve ben bu karakteri ve bu karakterdeki, yani bu karakteri gördüğümüz kimi pasajları Tanpınar'ın eşsiz mizah duygusuyla romancılıktaki sofistikasyonunu güzel bir şekilde bir araya getirdiği için seçtim. Bu karakterimiz bir çeşit rahatsızlıktan muzdarip olduğu için sürekli perhiz yemeği yemesi gerekiyor. Ve bu tür gıda ve sağlık olayları da hep olduğu gibi modalar değiştiği için o dönemde tereyağlı havuç ve kabakla beslenmesi gerektiğine karar veriliyor. Bendeki dergah yayınlarından çıkan kopyada 104. sayfada şimdi bir diğer karakterin, Suat isimli bir karakterin verem olduğunu öğreniyor Sabih Bey. Ve vah vah, nesi var acaba? Yani mühim mi? Hayır, verem o kadar mühim hastalık değildi. İnsan yer içer beslenirdi. Asıl mühim olanı kendi hastalığıydı. Çünkü perhiz mecburiyeti vardı. Biraz sonra yiyeceği tereyağlı kabakla havucun ıstırabı içinde neredeyse her rastgelenin bol bol ye, kuvvetli şeyler ye, hamur işi, ızgara, beslen, bir şeyin kalmaz diye nasihat verecekleri Suat'ın hastalığını kıskanacaktı.
Şimdi buradaki o ruh küçüklüğünün, keşke verem olsaydım da bana ızgara ye denseydi fikrinin tatlılığını kitapta tamamlayan Sabih'in diğer özelliği de Sabih'in sürekli yurt dışından gelen gazeteleri okuması ve bu gazetelerden öğrendiği havadislerle etrafındakilerin canını sıkması. Şimdi mesela 86. sayfaya bakıyorum. Mümtaz bu uzak tebessümün ışığı altında Sabih'in dünya vaziyeti hakkındaki fikirlerini dinledi. Büyük havuç yiyicisi mahrumiyetlerinin intikamını şimdi insanlıktan alıyordu. Bir elinin ayasıyla sanki işte delillerim der gibi önündeki Fransızca gazetelere basarak hepsini mahkum ediyordu. Ben burada Sabih'in büyük havuç yiyicisi olarak anılmasını aşırı güzel ve eğlenceli buluyorum ve Tanpınar'ın bu dediğim gibi ince mizahının yani damıtıldığı bir an olarak görüyorum. Ama bence bu Sabih karakterindeki esas istisnai nokta kendisinde bu sürekli diyette olmanın getirdiği huysuzluk, mutsuzluk ve saldırganlıkla dünya olaylarına duyduğu yüzeysel merakın tesadüfi olarak değil, romanın temalarını birleştirecek şekilde bir araya gelmesi. Şimdi bu pasajı okumayacağım ama 145. sayfada anlatıcı bize zaten izah ediyor bu paralelliğin ne noktadan doğduğunu ve diyor ki insan yani havuç yiyip turuncu olsaydı yahut midye yiyip midye gibi koksaydı ancak Sabih kadar bu kadar az hazmedebilirdi okuduğu bilgileri. Yani Sabih'in sindirimle ilgili yaşadığı problemler ve bu nedenle dikkatli bir diyet içerisinde olması gerekliliği kendisinin yani bu batıdan okuduğu haberleri sindirememesiyle bir paralellik kuruyor. Yani hazıma ait bir sorun hem düz bildiğimiz sözlük manasında hem de mecazi olarak Sabih'in bünyesinde birleşiyor. Şimdi yani burada Tanpınar zaten hani Türkçenin mevcut bir imkanına yaslanıyor. Yani bilgiyi hazmetmek diye bir şeyi biz günlük hayatımızda da söylüyoruz. Ama yani bence burada Tanpınar'ın yaptığı sadece o yerleşmiş ifadeye yaslanmak değil, bir yandan da bedeni insanın bilgiyle ve zamanla ilişkisinin merkezi olan bir yer olarak kurması. Yani şimdi burada çok derya deniz bir konu var. Ben hani şuradaki kısa vaktimizde ona çok eğilemeyeceğim ama Tanpınar'ın insanı mazisinin bir ürünü olarak bir zamanın içinde hem zamanın parçası hem de sonsuzluğa uzanabilen bir bilinç olarak gördüğünü biliyoruz. İnsanın bu Zamansal çizgi üzerinde yerleştiren şey de bedenli bir varlık olması. Yani beden bizi ana bağlayan şey, yani sadece Tanpınar için değil ama Tanpınar için de böyle. Ve kişinin ana bağlanması o bedenlilik üzerinden kuruluyorsa, Sabih'in yaşadığı anla bağlanması da kendi bedeninin fonksiyonlarını gerektiği gibi yerine getirilmemesinden bir şekilde sakatlanıyor. Yani hem yediklerini sindiremediği için tereyağlı havuç ve kabakla beslenmesi gerekiyor. Hem de kendisini bu batıdan aldığı, Avrupa gazetelerinden duyduğu fikir ve bilgileri sindiremediği için kendi zamanı içerisinde doğru bir özne olarak kuramıyor. Yani o açıdan dediğim gibi Sabih'te hem Tanpınar'ın o alttan alta her şeyi şekillendiren güzel neşesini hem de fikirlere yaslanan romancı çatısını bir arada görebiliyoruz bence.
Sanat Kritik sunar. Yaz sıcağında bir esinti. Ahmet Hamdi Tanpınar. Dergah Yayınları'nın katkılarıyla. Podcast görselleri için İstanbul Üniversitesi Türkiyat Araştırmaları Enstitüsü'ne, jenerik müziği ve teknik altyapı için Ömer Şahin'e teşekkür ederiz. Editör Seval Şahin.